Niye haber verdin Gürkan'a?
Hayatını kurtarmak için.
Sen niye kurtarıyorsun hayatı?
Kusura bakma, bir daha olmaz.
Karışmayacaksın bana bundan sonra.
Ne dikiliyorsun o zaman başımda ya? Defolsana, ben senin stres topun muyum?
Kızım sen mesaj attın ya gel diye.
Ben sana gel demedim. İyi misin diye sordum.
İyiyim, gayet iyiyim. Görmüyor musun? Kardeşim psikopatın biriyle birlikte eve gelmeyeceğim diye tutturdu. Ben de burada böyle seninle kavga ediyorum. Sıradan bir gün benim için.
Ben de ne yapayım? Her genç kızın hayalini yaşıyorum. Mafyatik abilerle kavgalar ediyorum. Hayatını kurtardığım için bana sığır gibi bağıran bir adam var.
Aydan ne oluyor? Aydan, Aydan. Aydan bak bana. Aydan, Aydan ne oluyor? Aydan.
Annem yemin ettirdi söyleme diye. Sen de bana hiçbir şey sormadın zaten. Kötü oldum, ahlaksız oldum. Çok kırgınım ben sana daha. Çok kırgınım ben sana.
Ne yemini ettirdi?
Annem hasta oldu, kanser. Devlet hastanesinde yer arıyoruz, yer yok. O sırada ev kiraları patladı, ev sahibi çıkın diyor. Para yok, pul yok. İş arıyorum, iş yok, sen yoksun. Sonra Yüksel yardım teklif etti. Ben de annem için kabul ettim. Kaybedemezdim çünkü onu. Bir tek o kalmıştı yanımda. Onu da kaybedemezdim. Yüksel onu özel hastanede ameliyat ettirdi. Evden çıktık biz de. Annemin de ısrarıyla Yüksel'in yanına taşındık bir süreliğine. Ev bulana kadar sadece bir süreliğine kalacaktık. Ama olmadı işte. Olmadı. Ne yapayım? Annemin tedavisi sürdü, olmadı yani. Dağhan, ben hiçbir zaman Yüksel'le sevgili falan olmadım. Evet, annem çok ısrar etti. Görüş dedi. Çok iyi çocuk dedi. Bize yardım etti dedi. Birkaç defa yemeğe çıktık. Arkadaş gibi olduk. Hediyeler aldı. Sevgili gibi davrandı. Bir süre gerçekten kendimi iyi hissettim. Hiçbir şey olmadı bizim aramızda onunla. Duyuyor musun? Hiçbir şey olmadı bizim aramızda. Dağhan, hiçbir şey demeyecek misin?
Ben şu an ne diyeceğimi bilmiyorum ben.
Dağhan bak bana. Sen bir gün içinde daha kaç defa ölümden dönecek. Boş ver kardeşin ne yaparsa yapsın. Kim ne olursa olsun. Bir kere de bencil ol. Bir kere de vicdanının sesini dinleme ne olur.
Nereden çıktı bu şimdi?
Yani diyorum ki gel çekip gidelim buradan. Bak boşa harcadık ömrümüzü. Onun derdi bunun tasası. Ayağımıza bağlanmış tuğla gibiler, görmüyor musun? Dibe çekiyorlar bizi, görmüyor. Gidelim yok olalım. Sadece sen ve ben. Sen olduktan sonra ben her yerde yaşarım seninle.